Merhaba.
Merhaba.
Video çek dedin.
Bugün çorbacıya geldik.
Nereye geldik?
Çorbacıya.
Çorbacıya mı?
Evet.
Nereden geldik biz buraya? Düğünden mi?
Evet.
Çok yoruldunuz mu?
Aras biz nereye geldik?
Yormadık.
Yorulduk.
Yorulmadınız mı? Ama düğün, düğünde bayağı oynadın sen Alya.
Ali yorulmuş olabilir. Evet Ali çok oynadı.
Sen bayağı oynadın biliyor musun?
Mendili de aldı eline.
Arkadaşlar bakın paralarıma.
Aras'ın düğünden topladığı paralara bakın. Göster bakalım.
Ali bırak.
Görüyor musun Alya?
Ya ya. Anne bıraksın.
Dur bekle hadi sayalım. Sen toplasaydın. Sen toplamadın, abi topladı. Bakayım Aras say.
Ben yoksa.
Anne sen say ben saymayı bilmiyorum.
O zaman desene bugün yemekler senden.
Bugün öyle.
Evet.
Sen, sen mi ısmarlayacaksın bize?
Hayır.
Hı?
Hayır size ne size Bana
Bayağı paran olmuş.
Yok hayır diyor.
Ben bunu istiyorum.
Nerede bitireceksin ki bu kadar parayı?
Bunu istiyorum.
Biriktireceğim kendime bir şey alacağım.
Ne?
Zaten evet.
Öyle mi?
Beş.
10 5 5 daha 10 değil mi?
Beş.
15 20 25
Yirmi. Yirmi beş.
ve 35.
Otuz beş. Otuz, otuz beş tane para. Sen de o, o senin paranın şeyini geçtin mi?
Geçtim geçtim. Baksana sende kaç tane var?
Sevmiyor musun salata?
Sende o kadar var mı? Bakayım ben bir. 9 tane var işte.
Bakıyorum.
Döküyor musun? Nasıl döküyorsun?
Sen bakalım ödülün bana 30 TL.
Sende var mı o kadar?
Oy.
Bana 30 TL var.
Salatayı limonluyorsun Ali.
30 TL mi?
Sen seviyor musun limonlu salata?
Hayır.
Sevmiyor. O zaman neden döküyorsun?
Ya da 100 TL.
Hayır.
Ben direkt sana 10 TL vereyim.
Dedi.
Nasıl?
Ya.
Acı alırsan dilin yanar.
Hı, teşekkürler.
Teşekkürler sağ olasın.
Alyoş, çorban geldi.
Baba sen bir kere buraya gelmiştin yanına çıkmıştı.
Kaşını çıkar.
Ha?
Aras, çorbayı beğendin mi? Nasıl terledin? Şifa olsun.
Nasıl çorba?
Güzel.
Hı? İyi miydi?
Hı.
Tavsiye eder misin? Said Efendi'yi tavsiye eder misin çorbacı Said Efendi?
Arkadaş, arkadaşlar kanalımızı beğendiyseniz videomuza like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Abonelerine.
Bay bay.